Özledim anam. Onun kara gözlerini özledim. Elimi tutuşunu, gülüşünü, canım dedikçe canımı alışını özledim. Özledim anam. Ölürcesine özledim. Özledim işte. Öyle bir özledim ki kokusunu özledim. Bakarken gülen gözlerini özledim. Zor be anam onsuzluk. Onsuzluk bir zulüm. En koyu sessizlik. Onsuzluk var ya bir ölüm. Öldüm anam, öldüm. Hani, hani gelse diyorum, gittiği gibi gelse. Sarsa diyorum, peşinden koşarken düşüp de kanattığım acıları sarsa. Kokusunu çeksem yine içime, gözlerime baksa da yeniden doğsam, yeniden yoğrulsam. Ah be anam, ah! Gelse de yeniden sevse, gitmese, hiç gitmese. Zor be anam, zor onsuzluk. Onsuzluk her gece gözyaşı. Onsuzluk bu bedenin dünyaya fazla gelişi. Yüreğimin sızısı, çığlık çığlığa acısı. Her şey var ya onun sancısı. Karabasan gecesi. Duymuyor biliyorum, içi de yanmıyordur. Ama şu sol yanıma söz geçmiyor anam. Her gün onu soruyor, her gün gözyaşı sel oluyor anam. Bir sen varsın, bir o yok. Derdimi dinleyecek, senden gayrı sevenim yok. Yok be anam, yok. Bir sevenim vardı, o da başkasına gülüyor. Beni ağlatıyor, mahvediyor. Gelmiyor anam, gelmiyor. Çekip gitti. Bir daha geri gelmiyor. Gelmiyor, kahrediyor. Öldürüyor anam, öldürüyor.